Samsun'da tam da lojistiğin kalbinde, bir de üstüne devlet teşvikleriyle donatılmış bir fabrika yeni yatırımcılarını bekliyor. Bakın, bu sadece bir binadan ibaret değil, adeta büyüme için tasarlanmış bir fırsat. Gelin bu fırsatı neden bu kadar özel kılan şey neymiş hep birlikte bakalım. Bu yatırım fırsatını anlamak için 3 kilit noktaya odaklanacağız. Birincisi, mükemmel konumu. İkincisi, çok yönlü tesisin kendisi. Ve belki de en önemlisi, maliyetlerinizi ciddi anlamda düşürecek o güçlü devlet teşvikleri. Bu üçü bir araya geldiğinde ortaya nasıl bir tablo çıkıyor? Hadi görelim. Peki, her şeyden önce binanın kendisine gelmeden asıl olayı, yani bulunduğu yeri konuşmamız lazım. Neden Samsun? Bu sorunun cevabı çok önemli. Samsun'u sadece bir şehir olarak düşünmeyin. Burası coğrafi konumuyla adeta bir ticaret ve ulaşım kapısı. Doğu ve Batı Karadeniz'i İç Anadolu'ya bağlayan tam bir kavşak noktası. Bu da hem ham maddeye ulaşımı hem de ürün sevkiyatını inanılmaz kolaylaştırıyor. Bakın, demiryoluna sadece 160 metre. Bu ne demek biliyor musunuz? Vagonların neredeyse kapınıza kadar gelmesi demek. Lojistik maliyetlerdeki avantajı hayal edebiliyor musunuz?
Uluslararası Yeşilyurt Limanı'na uzaklık sadece 2,1 kilometre. Ürünlerinizi gemilere yükleyip tüm dünyaya göndermek işte bu kadar kolay.
Ve ana karayoluna sadece 800 metre. Yani kamyonlarınız dakikalar içinde ülkenin dört bir yanına giden ana artere bağlanmış oluyor. İşte lojistik mükemmellik tam olarak bu. İşte burada her şey netleşiyor. Sol taraftaki şematik çizimle sağdaki gerçek uydu görüntüsü yan yana gelince bu bahsettiğimiz lojistik avantajların kağıt üzerinde kalmadığını, birebir gerçek olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz.
Lokasyonun ne kadar stratejik olduğunu anladık. Şimdi gelin içeri girelim ve mülkün kendisine, yani ikinci kilit noktamıza daha yakından bakalım. Ölçeği ve esnekliği nasılmış görelim.
Rakamlara hızlıca bir göz atalım. Bakın, 6000 metrekareden büyük bir arsa ve neredeyse 3000 metrekarelik devasa bir kapalı alandan bahsediyoruz. Ama asıl olay detaylarda gizli. Şimdi o detaylara inelim. Ve işte ana üretim holü. 650 metrekarelik bu ferah alan 7 metrelik tavan yüksekliğiyle büyük ölçekli makinalar veya geniş montaj hatları için gerçekten muazzam bir potansiyel sunuyor. Hemen yanında ikinci üretim holü var. Burası da 445 metrekarelik alanıyla belki daha özel üretim hatları veya tamamlayıcı montaj istasyonları için biçilmiş kaftan. Çok kullanışlı. Ve bence bu tesisin gizli kahramanlarından biri de bu sundurma alanları. 1000 metrekareden fazla kapalı dış alan. Burası depolama, yükleme, boşaltma ve dağıtım operasyonları için size inanılmaz bir esneklik ve konfor sağlar.
Elbette, bir fabrika demek sadece üretim alanı demek değil, yönetim de lazım. İşte bu 122 metrekarelik idari bina, operasyonlarınızı yönetmeniz, toplantılarınızı yapmanız için tamamen hazır durumda.
Ve geldik en can alıcı noktaya, üçüncü ve son sütunumuza. Peki bu fabrikanın bir organize sanayi bölgesi yani OSB içinde olması size ne kazandırıyor? İşte burası işin en heyecanlı kısmı. Şimdi bu listeye çok dikkatli bakın. OSB'de olduğunuz için KDV'den istisnasınız, gümrük vergisi muafiyetiniz var, kurumlar verginizde indirim alıyorsunuz ve belki de en güzeli, tam 6 yıl boyunca çalışanlarınızın sigorta primi masrafına devlet destek oluyor. Bunlar cidden büyük avantajlar.
Şöyle somutlaştıralım. Kurumlar verginizde %70'e varan bir indirimden ve yatırımınızın %30'unu doğrudan devletin karşılamasından bahsediyoruz. Bu, yatırımınızın geri dönüş süresinin yıllarca kısalması demek.
Peki, tüm bu anlattıklarımızı toparlayacak olursak elimizde ne var? Bu üç temel değeri bir araya getirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? İşte formül bu kadar basit aslında. Stratejik bir konum, her ihtiyaca cevap veren çok yönlü bir tesis ve maliyetlerinizi inanılmaz derecede düşüren finansal teşvikler. Bu üçü bir araya gelince enklem eşittir, eşsiz bir fırsat.
Yani anlayacağınız, büyümeniz için gereken tüm zemin hazır, her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş. Şimdi geriye tek bir soru kalıyor. Bu sağlam temellerin üzerine siz ne inşa edeceksiniz?